Herkese merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Survival Games atıyoruz. Survival Games bölüm bir. Yalnız atıyoruz. Evet. Başlıyoruz. Şu Viles adında gördüğünüz adam hack arkadaşlar. Bana dedi özellikle sana target atacağım dedi. Göreceğiz şimdi. Eğer hackersa bu videoyu yetkililere göndereceğim arkadaşlar. Evet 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 evet. Yes. G G. Eyvah. Bir tam ikide kalsın. Sorun yok. Biz direkt rotamıza gidelim. Ancak yukarıdaki şey alacağım. O tam süper. Bayağı geliştik. İnşallah kimse gelmez. Rotamda tek ben olurum da. üç. Bunu da dörde al. Bayağı iyi gidiyoruz. Bir ayakkabıyla şapka eksik. Onlar da çıkar şimdi. Dedim. Gelsene öl. iki. Şunu da şuraya al. Deri belki lazım olur. Alalım. Şunu giy. Tam full setiz neredeyse. Bir dakika, mouse D P I'ını ayarladım. Tamam. Hatta şunları at. D P I de birazcık hızlı mı oldu ya? Yok, iyi, tamam. Nerede? Güzel. Şunu şuraya at. Şurada. Aha. Adam var arkadaşlar. Yoksa bana mı öyle geldi? Deathmatch'e kalayım arkadaşlar. Videoyu atacağım.
Bu arada arkadaşlar server nedense herkesi V I P yaptı. Gördüğünüz gibi ben de V I P'im. Ama bir dakika. Oyunun sesini birazcık kısayım. Arkaya da müzik koyacağım. Arkadan gelen sesler fazla belli olmuyor. Çok fazla ses geliyor ama nedense belli olmuyor. Güzel. Güzel şeyler çıktı. Tamamdır. Şu an full setiz neredeyse. Yukarıda chest yoktu. Dışarı çıkalım. İnşallah ayarları yapmışımdır ve konuştuklarım geliyor, geliyordur. Yoksa video fail oldu. Evet, çok güzel. Şunları alalım ve ya bana mı öyle geliyor yoksa ayak sesleri mi var? Aha, lag. Güzel. Şuralarda da chestler vardı hatırladığım kadarıyla. Evet. O güzel Ender Pearl. Şunu at, şunu al. Hacker, Hacker'la karşılaştığım anda direkt Ender Pearl'ü uzak bir yere atacağım. İnşallah şu Wallace diye bir adam var ya, ölür. Çünkü hack'im de takım olmak isteyen falan var mı dedi. Ben de seni banlatacağım falan dedim. Videoyu yetkililere vereceğim dedim. Çocuk bana target atacakmış. Bakalım. Daha bulamadı beni. Daha karşılaşmadık. İnşallah da karşılaşmayız, adamı keserler. Ama pek kesecekler gibi gözükmüyor. Odanın yarısını adam kesti. Adam her türlü hack. Düştüm. Daha doğrusu atladım. Demeç yedim biraz. Şimdi nereye gideceğim? Gitsem. Vay. Oha. Arkadaşlar bal. Balın bu kadarı. Evet. Arkadaşlar ben iki dakika mikrofonu kapatacağım. Görüşmek üzere. Bay bay. Birazdan döneceğim. Videoyu kesmeyeceğim.
Evet arkadaşlar, geri döndüm. Oyunumuza devam ediyoruz. Şunları atalım hep. At. Başka. Şunları atalım, bunu atalım. Atalım ya da şunları da ya. Belki lazım olur bunlar. Stick'i şuraya koy. Tamamdır. Birisi burayı açmış. Ben kapatacağım. Ortaya da gitmek istemiyorum şimdi ya. Adamlar varsa Hello Willis adlı arkadaşımız. Tek yani ama çok kötü lag var. Server'da mı ben de mi bilmiyorum. Şöyle birazcık elimi ısıtayım. <laughs> Adama da yazalım. <laughs> Aha. O Willis değil mi lan, kaç. Adam hacker. İnşallah görmez beni. Ben onun tam tersi yöne gideceğim. Evet. Güzel demir setiz. Devam edelim. Aha. Kazanmamız artık hiç hiç şansımız yok. Ama deathmatch'e kalsam bile koyacağım videoyu. Son üçe kalayım koyacağım. Survival Games bir diye. İlla ben video çıkartmaya çalışmayacağım. Bu arada şu ana kadar da kimseyle dövüşmedim. Savaşmadım. Oyun başında birkaç kişi kestim diyeceğim. Bu nedir ya? Her yerde eşyalar. Bu adam kesti demek ki. Giden. Şunları şuraya koyayım da. Şunu alayım. Şunu şöyle yapayım. Setimizde bir eksik yok. Tamam. Şu elmayı yiyelim. Yerine üç tane ekmeği koyalım.
Şuranın tepesinde double chest var arkadaşlar. Bizi ikili takım kovalıyordu. Demir set, biz deri set, altın set falan karışıktık arkadaşlar. Ben saklanmak için buraya kaçtım. Burayı da o şekilde buldum. Buradaki chest'i de ilk defa görüyorum bu. Apple çıktı. Yani elma. Saklı, ben saklanmayı tercih ediyorum. Saklanacağım. Saklanmak iyidir. Çok hoşdur. Neyse. Geç. Evet. Konuşacak bir şey de bulamıyorum arkadaşlar. Birazcık sessiz kalacağım. Daha doğrusu kalıyorum zaten. Sessizlik. Ok lazım bize. Ok. Acaba buraya geldiler mi? Şu anda arkadan bir adam bir sıkıştırsa bizi, Allah rahmet eylesin. Tek kaçış yolumuz var, o da Ender Pearl. Şu karşımıza kolay kesebileceğimiz bir adam çıksa ne güzel olacak. Hack olmayan veya makro. Evet. Evet. Son bir kişi. Hadi video yazalım. Evet arkadaşlar, bu videoyu yayınlayacağım ben YouTube'da. Ölsem bile bu vakitten sonra yayınlayacağım. Acaba kaç dakika oldu? Bu arada bu double chest'i almışlar. Reklamımızı da yapalım yani, olmazsa olmaz. <laughs> Evet. Şöyle. Şuraya bakın, diamond kılıcı hiç kullanmadık zaten, yerden bulduk eşyaları da. Adam oyundan mı çıktı artık, yüksek bir yerden mi düştü, ne oldu? Çok ballıyız. Bu arada şurada chest gördüm. Alınmış.
Bu arada ben şeyi dörde almak istiyorum. Bir de böyle deneyeceğim. Evet. Mindik bir elamete, gidiyoruz kıyamete. Oha arkadaşlar, şuraya bakın. Fuck. İkisini birden yedim. Evet arkadaşlar, videoyu koyacağım. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Lobiye geçelim. Kapanışı yapacağım. Evet, gördüğümüz arkadaş. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aha, bu arada arkadaşımı gördüm lobide. Yok, arkadaşım mı? Değilmiş, başka biri. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın. yirmi değildi. elli görüntülemede Survival Games iki çekeceğim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın. Videoyu paylaşmayı unutmayın. Yorum yapın, like atın. Hadi bay bay.
Yeah.